Merhaba arkadaşlar mı ya? Bugün bu olsasın ya böyle bir bir şey gelmiş mi ya? Yüzecek bir yüzecek gelmiş mi ya? Evet mi ya? Gönlünüz mü ya. ya? bu gelmiş mi ya? Minav. Ya. Yazılır Minav. Ya. Yapımı da inşallah şey yapımı yaşatmayan. Yani bak bir Ama bir şey yaşatmayan yok. Yok. Birine bedava diyor. Ya da panayla yamayan bak da yiyor. Doğru Heh, beyaz spider gel. Var çekiliyor mu? Çekiliyor mu? Çekiliyor Yakında artık şöyle olmaya başlıyor Bak. Mesela diyelim. Şimdi. Böyle hani bize o kadar bir şey değil kazandığımızda krediye geldi ben maçları falan. O kredi zaman da mesela böyle karakterler açacağız. Ve 430 kredi toparında bu açılır. Gidiyor mu ya Tabi Evet mi ya? Çok tatlı ben, mi ya Çok tatlı bence mi ya Çok tatlı bence

أفضل شيء، أفضل شيء، لكن أنا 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 أفضل شيء افضل شيء لكن انا افضل شيء لكن انا افضل شيء لكن انا Зогтой байна. Амбацла. Хачи билгэлээ хэвчээх тий. Ха. Хэрэгтэй юм. Ха ха ба. Evet mi ya? Arkadaşlar da mi ya? Basit bir olsas oynasın. Basit bir olsas oynasın. arkadaşlar bu ama ben hepsini kabul ediyorum ya. Gördüğünüz ya? Bakalım. Burası da 15'in değil mi ya? Aynen 15'in değil

geldiniz mi ya? Bak aldığım lan Gel <laughs> abla. Al şunu bulun. <olur>. Gözünü seveyim <laughs> artık şunu bulun <olur mu> be. <laughs> olur. Olur. Şu adam bir türlü dövemediniz be. Bu kadar basit bir şey oldu demiyorsunuz ya. Ben de sana Gildi <laughs> yazısı yazısı yine. <laughs> tamam saldırmıştım topa buldum lan dövüm ya. Ne lan bu Oğlum sadece bir kişi var ben çabuk bana at. Ha, affedin. Hadi ama ben yine atamadım. Sayı ilk başta kazandı zaman ya merak etme işe ya? Evet ya? Gelme lan. Evet mi, gibi mi ya? Geldiniz mi Gel gel, gel peşine. Bir şey kalmıyor kalmıyor. Bir şey kalmıyor. Sıfır sıfır da bitebilirim. Kaçmıyor. Şey, sıfır sıfır çekmiş. Tamam. Sonunda bak No, ikke min min ikke jeg. Jeg så vanskelig å flytte ut. Und noch mal 20 Minuten. Oh, fuck oh. off! Oh! Oh! Bu hiç olabilir. Sanırım 4 dakikada falan kazandık bu sefer. Bayağı zor olmuyordu lan bu hiç değil mi? Oh! Evet miyav yalnız geç genç geldi miyav yalnız gibi mi ya? yeni bir şey gel şimdi. ya? Yeni bir mi olacak mı? Evet miyav yalnız geç genç geldi miyav yalnız gibi mi ya? Evet miyav yalnız gibi ya? şimdi babayım ya